Evet, sizi şöyle bir sade tuniğimle tanıştırmak istiyorum. Hem sade hem çok şık hem de böyle çok güzel duruyor. Şöyle gizli düğme detaylıdır. Hemen gösteriyorum. Yanlarında cep detayları vardır gördüğünüz gibi. Ben böyle üzerine bir hareketli bir şal taktım. Şalımızı da yeni getirdik sizler için. Beklemede kalın. Onlar da yavaş yavaş yüklenmeye başlayacaktır. Hemen arkadan gösteriyorum tuniğimi. Tuniğim bu şekilde düzdür. Arkası biraz daha uzundur gördüğünüz gibi. Böyle hem sade hem çok şık bir kombin yaptım ben sizler için. Ben hemen renklerine geçiyorum. Bendeki çağla yeşili. Şöyle renklerine bakalım. Ekru rengi, bej rengi, siyah rengi, hardal rengi, kırmızı rengi, lila ve pudra pembesi olarak birçok renk seçeneği mevcuttur. Siz de istediğiniz rengi seçerek benim gibi böyle hareketli şal takarak kombinizi yapabilirsiniz.